Merhaba, bugün aslında insanın sınıflandırma arayışı üzerine konuşmak istiyorum. Nedir bu sınıflandırma arayışı? Biz insanoğlu olarak canlıyı, canlıları tanımaya başladığımız zaman aslında türleri anlamak istedik. Bunun sonucunda da türleri sınıflandırdık Darwin'le. Bir noktada geçmişimizi araştırdık. Bu geçmiş araştırmanın sonucunda arkeolojik sınıflandırma, tipoloji kavramı ortaya çıktı. on dokuzuncu yirminci yüzyıla geldik. yirmi birinci yüzyılın içine girdik ve biz artık uzayı gördük. Uzaya doğru açıldık. Biz hani üç cisim probleminde karşımıza çıktığı için, popüler kitap olduğu için söylüyorum. Ee, bir cismin etkisini biliyoruz, iki cismin etkisini biliyoruz, üç cismi daha hesaplayamıyoruz. Binlerce cismi nasıl hesaplayacağımızı ise kimse bilmiyor. Ve biz şunu düşünüyorduk insanoğlu olarak. Ne yapacağız? Bir uzay medeniyeti varsa ve bu da bize teorik olarak medeniyetleri sınıflandırma ihtiyacı getirdi. Ve medeniyetlerin sınıflandırılmasını ise Kardaşev isimli Rus bilim adamı gerçekleştirdi. Sovyet bilim adamı. Ve bu bilim adamına göre medeniyetlerin sınıflandırılması ancak enerji üzerinden yapılabilir bir şeydir ve medeniyetler tip bir, tip iki, tip üç olarak sınıflandırılır. En azından onun gördüğü kadarıyla. Bunun sonucunda ise tip bir medeniyet bütün kendi sistemindeki, gezegenindeki enerjiyi ziyan etmeden kullanabilen, tip iki medeniyet bütün kendi yıldızını kullanabilen, tip üç medeniyet ise bütün galaksiyi kullanabilen medeniyet oldu. Yani bu ne demek? Tip bir medeniyet, dünya medeniyeti tip bir olduğu zaman dünya üzerindeki bütün enerjiyi kullanacak ve ziyan etmeyecek demek. Tip iki olduğunda bir Dyson küresiyle güneşi hapsedecek, güneşin bütün enerjisini kullanacak demek. Tip üç olduğunda Samanyolu'nun enerjisini kullanacak demek. Yani gezegenlerle uğraşacak demek. İşte böyle bir kavramı niye anlatıyoruz şimdi? iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde karşımıza çıkacak olaylar belki bunu bolca konuşmamıza neden olacak. İşte bu yüzden Kardaşev Ölçeği ve medeniyetlerin sınıflandırılması ya da tipolojisinden bahsetmek istedim. Teşekkürler.